Geleneksel Türk mutfağının zengin turşu çeşitlerinden mor soğan turşusu. Yapması kolay, lezzeti olay, korona savar. Malzemeler: bir adet mor soğan, bir fincan sirke, bir yemek kaşığı kaya tuzu, bir adet kesme şeker, karabiber ve kişniş taneleri ve yeterince kaynar su. Soğanımızı yarım ay şeklinde doğrayalım. Fazla ince yapmamıza gerek yok. Kavanozumuza soğan dilimlerimizi yerleştirelim. Soğanlarımızın üzerine diğer tüm malzemeyi ilave edelim. Ve en son kaynar suyumuzu ekleyip kapağı sıkıca kapatalım. Bir gece beklemesi turşumuzun servisi için yeterli olacaktır. Azıcık malzemeyle hemencecik yapabileceğiniz kolay soğan turşusu. Lezzetli ve besleyici. Farklı bir turşu tarifi isteyenler için mor soğan turşusu servise hazır. Afiyet şifa olsun. Kilerinize, sofralarınıza, tezgahınıza, damaklarınıza, menülerinize renk katacak, şenlendirecek bir tarif. Turşumuzun servisteki rengi de harika.